Türkiye çok güçlü adımlarla çok önemli bir yol kat etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin savunma sanayisinde kararlı bir şekilde yoluna devam ettiğini söyledi. Savunma sanayisinin duraklamayı kaldırabilecek bir alan olmadığına işaret etti.
Türkiye savunma sanayinde kararlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Son dönemde sınırlarımız içinde ve dışında elde ettiğimiz pek çok stratejik başarıda savunma sanayinde kat ettiğimiz mesafenin katkısı bulunuyor. Savunma alanında güçlü ve bağımsız olamayan milletlerin istikballerine güvenle bakabilmeleri mümkün değildir. Milli savunma ve güvenlik ihtiyaçlarımızın karşılanması ile uluslararası alanda caydırıcılık oluşturmada teknolojik bağımsızlık her zamankinden daha kritik bir hale gelmiştir. Bu anlayışla insan kaynağından teknoloji üretimine kadar geniş bir yelpazede projelerimizin hayata geçirilmesi hususunda kamu ve özel sektör hep birlikte çalışıyoruz. Savunma sanayi duraklamayı kaldırabilecek bir alan değildir. Sürekli daha ileriye gitmek, sürekli daha gelişmişini üretmek mecburiyetindeyiz.
Erdoğan, yeni deniz sistemleri teslim töreninde konuştu.
Duygularımla muhabbetle selamlıyorum.
Türkiye'nin dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülkeden birisi olduğunu söyleyen Erdoğan, donanmamız dosta güven, düşmana korku salan duruşunu daha da güçlendirmiştir dedi.
Mühendisine herkesi tebrik ediyorum. Türkiye üretimine kadar geniş bir yelpazede projelerimizin hayatı... Denizaltı kurtarma gemimiz de kendi alanında önemli bir proje. Türkiye, dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülkeden biridir. Ayrıca envanterde bulunan birçok deniz aracımız günün şartlarına uygun olarak son teknolojiler eklenerek modernize edildi. İnşa edilen ve modernize edilen deniz araçlarımızın silah, radar, muhabere ve elektronik sistemleri yerli ve milli ürünlerle donatıldı. Milli füzemiz Atmaca'yı da gemilerimize entegre ederek platform üretimi yanında kritik silah ve sensörlerin yerlileştirilmesinde de önemli aşama kaydettik. Tüm bu projelerin tamamlanması ile donanmamız dosta güven ve düşmana korku salan duruşunu daha da güçlendirmiştir.
Savunma sanayinde takip eden değil, takip edilen, tüketen değil üreten, yeni öncülük eden bir üst aşamaya artık geçmemiz gerekiyor diyen Erdoğan, savunma sanayisindeki yeni hedefi açıkladı.
Görüldüğü gibi kaybedecek tek bir anımızın olmadığı bilinciyle çalışıyor, üretiyor, mücadele ediyoruz. Şimdi çok daha büyük projeler üzerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Donanmamıza ilk defa katılacak beş büyük projeyi beş yıl içinde hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki dönemde hedefimiz İHA, SİHA, TİHA yanında insansız ve otonom deniz araçlarının da dahil olduğu kara, hava ve deniz unsurlarımızın müşterek görev icra edeceği bir seviyeye ulaşmaktır.